Herkese mutlu günler, günaydın. Bugün de biraz çocuklarda diş temizliğinden bahsedeceğiz. Çocuklarda diş temizliği ne zaman başlanır? Tabii ki ilk dişler çıkmaya başladıktan sonra çocuklarda diş temizliğine de başlanması, diş hijyenine dikkat edilmesi gerekir. Çocuklarda ilk dişler işte 5-6 aylık döneminde başlar. Dolayısıyla 5-6 aylıktan itibaren çocuklarda diş temizliğine de başlamak gerekir. Diş temizliğinde ne yapmak gerekir? Diş temizliğinde özellikle ilk dişleri yeni çıktığı zaman 6 aylıktan sonra çocukların bu dönemde dişlerin temiz bir bezle silinmesi gerekir. Özellikle mama, ek gıda gibi şeyler verildikten sonra üzerinde tortu, yemek kalıntısı olmaması nedeniyle annenin temiz bir bezle çocuğun dişlerini silmesi, temizlemesi faydalı olacaktır. Onun dışında özellikle gece beslenmelerinde geceleyin mama gibi gıdalar alıyorsa çocuk, karbonhidratlı, şekerli gıdalar tüketim gibi bir şey varsa bunlardan sonra da ek gıdalardan sonra özellikle az miktarda suyla gene çocuklarda diş temizliğine katkıda bulunabilir. Dişlerin üzerinde tortu, yemek artığı gibi, mama artığı gibi gıdaların kalmaması gene diş temizliği için faydalı olacaktır. Çocuklarda diş fırçası ne zaman kullanılmaya başlanır? Tabi bununla ilgili tam kesin net bir süre yok. Genellikle diş hekimlerinin önerdiği süre 2 yaş civarıdır. Yani 2 yaşından itibaren çocuklarda <clears throat> diş fırçası yavaş yavaş kullanılabilir deniliyor. Bu tabi biraz daha bir süre daha erken ya da bir süre daha geç olabilir. Bunun dışında gene parmak fırçası dediğimiz şeyler, yöntemler var. Bunlarla da gene çocukların dişleri de temizlik yapılabilir. Diğer taraftan çocuklarda tabi diş macunu kullanımı bir süre sonra gerekli olacaktır. Bu zamanlamada genellikle 3 yaş civarıdır. Gene diş hekimleri tarafından genel olarak önerilen süre 3 yaşından sonra çocuklarda diş temizliğinde, diş hijyeninde mümkünse <clears throat> diş macunu kullanılmasıdır. Diş macunu için özel bir şeyimiz, tercihimiz, önerimiz yok. Ancak yine bilinen markalardan kullanılması ve çocuklar için üretilmiş markalardan kullanılması fayda olacaktır. Diş macununda gene dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi, mümkün olduğunca bu hem yetişkinler için hem de çocuklar için böyledir. Genellikle böyle reklamlarda falan gördüğümüz çok yoğun miktarda diş macununun diş fırçası üzerine konulduğunu görüyoruz. Halbuki diş hekimlerinin önerisi bu şekilde değildir. Çok küçük, işte nohut kadar gibi bir miktarın, küçük bir miktarın diş fırçasının üzerine konularak bu şekilde fırçalanması gerekir. Ve gene diş fırçaları fırçalandıktan sonra iyi bir şekilde çalkalanmada diş temizliğinin yapılmasında fayda olacaktır. Bunun dışında tabii ki çocukların diş gelişimi dönemlerinde ara ara diş hekimi kontrolü yaptırmakta da fayda olacaktır. Özellikle çocukların süt dişlerinin tamamlandıktan sonra, yani 3 yaş döneminde çocukların genellikle süt dişleri, 20 tane süt dişleri tamamlanmış olur. Bu dönemlerde bir kez en azından diş hekimi kontrolü faydalı olacaktır. Yine aradaki dönemlerde de, yani 3 yaşından önce de diş gelişiminde sıkıntılar, problemler olursa bu dönemde de yine diş hekimi kontrolü yaptırmak faydalı olabilir. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Herkese mutlu cumartesiler, mutlu hafta sonları, koronasız günler.